Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that?
Hepinize merhaba S T A R R O S İ E ailesi. Bugün sizlerle beraber Rose'nin solosu hakkında konuşacağız. Öncelikle bu habere ben çok sevindim ve beklemediğim bir anda solo teaser yayınlandı. Çünkü hiçbir bilgim yoktu ve son zamanlarda internette aktif olamıyordum ve soloyu görür görmez direkt videosunu yapmaya çalıştım. Bu video iki üç gündür yapıyorum, yani editi çok uzun sürdü. Bu yüzden birazcık video gecikti. Kusuruma bakmayın. O zaman Rose'in solosunda fark edilmemiş detaylara ve bu detaylardan oluşabilecek teorilere bakalım. Bu detaylara bakmadan önce Rose'in solosunu inceleyelim.
All my love is gone. All my love is gone. Now you're dead and gone.
Evet arkadaşlar, ilk detayda Rose'nin yere yattığı kısımda bir küvet var ve bu küvetin içinde siyah bir akıntı var. Bunu Lovesick Girls'ün M V'sinde farklı bir şekilde kullanıldığını ben görmüştüm. İkinci detayda ise Rose'nin yaktığı çiçek ve son kısımdaki çiçekler Jennie'nin solosundaki çiçekler ile aynı. Bunun farklı bir anlamı illaki vardır. Bunun içinde birçok teori var. Ben Lisa ve Jisoo'nun solosunda da bu çiçeklerden kullanılacağını düşünüyorum. Bence bu Blackpink'in özel bir çiçeği bile olabilir. Üçüncü detayımızda ise bir tane komodinin üzerinde bir kan var. Bu benim çok garibime gitti ve bir o kadar da hoşuma gitti açıkçası. Çünkü Jennie'nin solosundan daha çok merak etmemi sağlayacak bir detay oldu. Benim kendi gözlemlediğim detay ise Rose yemek yerken tek başına yediği halde karşısındaki sandalyeye bakıp üzülmesi oldu. Bu detayı unutmayın, çok önemli. Beşinci detay ise Rose'nin birçok yerde psikolojik bir sıkıntıda olduğu haller. Şimdi bunlara uygun teorilere bakalım. Benim iki teorim var. En mantıksız olan ile başlayalım. Rose'nin hayali arkadaşı olduğu ve onu terk ettiği yönünde. Bu çok mantıklı olmasa da bir ihtimal olabilir bence. İkinci teori ise sevgilisinin terk etmesi. Çünkü Rose birçok yerde psikolojik olarak iyi değil. Gül aşk ve duyguyu temsil ettiği için o kısımda gülü yakması da bunu destekliyor bence. Sizin teorileriniz ya da gözünüze çarpan detaylar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.